Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Bu kardeşimize söz verdiğimiz gibi biraz uzun dursun. 5-4-1 taktiği görüyorsunuz, istemişti. Tabii emin olana kadar deniyorum, yoksa yayınlanmam zaten, beni biliyorsunuz. Hemen 5-4-1'e geçelim, kısa keselim. Antep havası olsun hesabı. 5-4-1A bakalım. 5-4-1A dizilim hemen kafanızı karıştırmasın. Ruiz geldin oraya. Şöyle yapalım. Baya karıştı buralar. Bayram yerine döndü. Şöyle bir koyayım şimdilik hemen. Şunlar bir kalsın. Şöyle. Burada Barella'yı bir kaldırayım. Evet arkadaşlar, burada en güçlü forvetimizi forvete koyuyoruz. Sağa sola yani Mount, Mason Mount muydu? Arkadaşlarımız sonra tribe giriyor. Mason Mount'un olduğu yer. Ve sağ kanat sol kanat varsa orijinalleri, yoksa ofansif iki orta saha, yoksa kullanma bu taktiği. Net söylüyorum. Defansı en yüksek olanı göbeğe koyuyoruz. Sağa soluna yine hücumu yüksek düşük olanları koyuyoruz. En sağa sola da hücumu daha yüksek olan oyuncuları koyuyoruz arkadaşlar. Göbekteki iki yönlü orta sahada önemli burada. Taktiğimiz kaleyi görünce vur. Orta saha defansı destekle. Neden böyle birazdan anlatacağım. Geldik buraya arkadaşlar. Geldik, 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 geldik. 53. Yine burada 25. Şurası da yine 55. Topa hakim olacağız. Aynen. Şimdi aslında bunu çok güçlü rakiplerde geride karşı 39 olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama genel itibariyle şöyle bir randıman daha iyi aldık. Daha iyi aldım daha doğrusu. Böyle daha güzel oldu. Bakın burada forvet orta sahayı neden destekliyor biliyor musunuz? Çünkü forvet sadece atak yapınca, kaleyi görünce vururlar. Bayağı sıkıntı yaşadı. Bu şekilde daha dirençli oluyor taktikler. O yüzden hani neden böyle diye kafanızı sürekli kurcalıyor. Emin olun o mantığınızı yürüttüğünüz şekilde değil bu olay. 5-4-1A kaleyi görünce vur. Orta saha, forvet orta saha, orta saha defansa destek. Alan markajı yine offside kapalı olacak, neyle gelirse gelsin. Burada yeşil hakem de çok agresif, mavi hakem de çok agresif, sarı hakem de çok agresif, kıpkırmızı hakem de agresif. Pardon, kıpkırmızı, aynen kıpkırmızı hakem de agresif, turuncu hakem de agresif.
Kıpkırmızı hakemde de normal şekilde mücadele edeceğiz arkadaşlar. Buralar önemli, dikkat edin. Ev sahibiz ofansif gelen tüm eşit taktiklere. Ev sahibiz defansif eşit gelen taktiklere. Ev sahibiz düşük olduğumuzda, bak düşük olduğumuzda 5 ranka kadar bu şekilde, 5 ranktan sonrası artık çok güçlü rakipler de burada 39 olarak belirleyin arkadaşlar. 5 ranktan üstün rakiplerde ev sahibi ve deplasmanda fark etmez. Bizden yüksek rakiplerde bu şekilde 5-4-1'den randıman alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de verimi de güzel. %85 galibiyet ve beraberlik oranı var. Çünkü çok güçlü rakiplere direniyor. %15'te artık oyun şanssızlığı olsun, rakibin taktiği olsun. Bunlar da önemli etkenler tabii ki. Bu şekilde deplasmanda ofansifler eşitiz kullanabilirsiniz. Yine deplasmanda bakın bu şekilde kullanın. Evdeyken ofansiflere o 53'lü taraflı kullanın arkadaşlar. Ama bu deplasmanda mutlaka bu şekilde olsun. Bu da yine dipnot olarak aklınızın kenarında kalsın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.